Hı. Hı. Ben sana demedim mi o kadar ağlama diye? Bak evi su basır. <laughs> <laughs> Oh, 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 oh. bak! Giden ayak su borusu patlamış galiba! Allah Allah. Bu ne acaba? Su fışkırıyor, görmüyor musun? Kes be! Her tarafı su basacak. Göl gibi olacak yoksa. Su değil bu. Eyvah. Laam öyleyse. Lan bu lağım da değil. Değil mi? Ne öyleyse su değil, laam değil, sirke olacak değil ya. <laughs> <laughs> petrol lan bu! <laughs> Petrolmüş! Alın ya sen istediğin kadar, bal gibi petrol bu! Tüüüüü. Ulan Arabistan çölü mü burası be? Petrol ne arasın bizim bahçede be? Ha siktirler. Bak sana göstereyim! Oh! Vay canına! Sahiden petrolmüş be! Yaşasın! Bahçemizde petrol çıktı! Petrol! petrol, Petrol <laughs> <bitir! gülüyor> çıktı! Petrol! Allah! Petrol! Petrol çıktı! Petrol! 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 Aman Allah! Petrol! Petrol! Yaşasın! Petrol petrol, petrol! petrol! Zengin olduk! Petrol! Allah! Ne bağırıyorsunuz gece yatsın? Deli ha? misiniz siz? Şey... E, ...bahçede petrol canım, susun! Allah kahretsin sizi, rezil herifler! Bahçede petrol çıktığını hiç kimse bilmemeli! Tamam! Koş, kap getir! Kap, Hı. boşa aklansın petrol! Ne yapmalı? Tencere, tencere şu küfe! <laughs> Allah senin cezanı versin inşallah yağ gibi! Действительно? Peki, daha kap lazım! Bitti, hepsi doldu! Doldu mu? Ha! Bu boşa akıyor! Ne yapacağız şimdi? Kap bulmalıyız! Akşamdan beri kapısını çalmadım, ev kalmadı! Servetimiz, servetimiz ha! boşa akıyor! Hı -hı. so. Mm. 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 Mm.